İyi günler arkadaşlar. Dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Orta Dünya'da mal satmaya devam ediyoruz. Bu oyunu sevdiniz, serisi olsun dediniz. Ben de yapıyorum. Ama her şeyden önce Sessiz Oyuncu'dan Abdullah, Ahmet'e, Oyun Kolik'ten Mevlüt'e, Mahir'e, Dalyan'a, Revan'a, Erdem'e, Dıhileci altmış altı seksen, Mete Yavuz'a, Razov'a, Yiğit'e, Hüseyin'e, Fatih'e, Simper T V'ye, Yusuf Ateş'e, Mikbo P, Yunanistan'dan arkadaşımıza, Sado'ya yeni geldi. Sado da yeni geldi. Azerbaycan'dan, Yunanistan'dan, Almanya'dan, Amerika'dan, İngiltere'den nereden izliyorsanız herkese selamlar olsun efendim. Şimdi gördüğünüz gibi ben biraz para yaptım. Para yaptıktan sonra ne oldu? Biraz e, tabii e, dükkanımızı geliştireceğiz. Hani şeyim kalktı diyecektim de bir taraflarım kalktı diyeceğim. Allah'tan demedim. Yani şu an demedim. <laughs> Onu demedik. Şimdi bu itemi ben satacağım. Bu itemi satacağım da bu itemi getirmek mi lazım? Kardeşim illa satmak için. Bu item nerede? En aşağıda bu item ya. Mouse'un en aşağısı. Sat, sattım. dört dolara sattım. dört altına. Çok ihtiyacımız varmış gibi. Şimdi biraz dükkanımızı süsleyelim. Dükkanımıza Health Potion koyacağımız bir yer alalım. Şöyle. Şöyle duvara yaslayalım. İlk olarak. İlk olarak bunu yapalım. Hop. Health Potion'u koysana lan. Ha, daha açık değilmiş. O zaman bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. O zaman ne yapalım? Onu açalım. Nasıl açacağız? yüz yetmiş altı K biriktirdim ben. Sıkıntımız yok. Bunları da açacağız. Hepsini açacağız. Mesela ne diyor? Bir müşteriniz geldiği zaman bir e, ürün aldık gitmiyor. Bir başka ürüne de daha yöneliyor. Ama şimdilik yok. Peki. Aa, bunu yapabilirim ha. Girişlerde. Dur şunu açalım ya. Girişlerde bedava bir şeyler bir şeyler diyor. Bu neymiş? yüzde otuz daha fazla customers. Yani müşteri gelir. Ulan yanlış yere geldim. Gel bakalım. Şuradan şunu açtım. Şu artık e, siparişlerim yüzde on indirimli alacağım. on e, altın almayacağım da dokuz altın alacağım. Mesela Health Potion'u gibi. Bunlara bakalım. Bunları geçelim. Daha sonraki işler. Bunlar da daha sonraki işler de şunu açacağız. Health Potion koyma yeri. Hatta bunu da açalım ya. Armor koyma yeri falan. Hepsi açık olsun. Başka ne açabiliriz? doksan K'mız kaldı. Neler açabiliriz? Şurada şampiyonumuz var. Şampiyon açıp onları göreve yollayabiliyoruz. Biz yaşlandık artık, işi gençlere bırakıyoruz ama onlara maddi desteği sunuyoruz. Ne açabiliriz? Buradan Warrior'ların itemlerini açabilirim. Veya şunu yükseltebilirim. Geç onu.
Şu savaş şeyini boş ver. Ben şunu açmak istiyorum ya. Valla bundan e, koyacağım. O yüzden biraz bekleyeyim. yüz K olsun. yüz K'da koyabileceğiz. Şimdi biraz e, daha altınımız var. Bilmem neyimiz var. Onları harcayalım ya. Şunu şöyle çevir. Şunu şöyle koydum. Hatta elli altınmış ya. Yanına bir tane daha koyabilirim. Hop koydum. Güzel. Ee, daha sonra ne koyalım? Hemen önüne. Şuraya. Çevir çevir. Neden olmuyorsun? Şöyle. Yok şöyle. Müşteriye doğru bu oldu. Bu, bu şekilde herhalde. Şunu koyalım. Arkasına bir tane daha. Şundan koyalım ya. Elimize mi yapışır? Güzel güzel güzel. Hepsi yerleşti. Şuraya geçeriz kasanın başına. Burası kasa olur. Şuraya mallarımızı falan dizeriz. Bir iki tane de süsleme yapalım ya. Ya şuraya da e, şey koyalım. Ivır zıvır kısmı olur. Burası niye koyamıyorum buraya? Buraya koyamıyorum. Tamam, bu kısmı ıvır zıvır kısmı yapalım. Buradan gelip kalkan malkan koyarız. Onları da alırlar. Gördüğünüz gibi health potion'ları buraya dizebiliyoruz. Health potion. Şimdi başka nelerimiz var? Aa, kafalık yeri de alırız da. Şuraya. Abicim gel buradan kafa aldır. Daha kafaları açmadım ama ya. Buna gerek yok şimdilik. yirmi beş gold harcamaya hiç gerek yok. Yalnız chest şeyi alalım. Chest'e koyarız buralara. Hop. Koyduk. Güzel. Başka bir şey koymama ihtiyacım var mı? Biraz da süslesek mi? Böyle süsmüş. Bunu tabii sonra koyacağız. Buraya kalkandır, kılıçtır bunları koyabiliyoruz ama şunlara da koyabiliyoruz. Şimdilik onlarla idare etsek yeter. Bunlar da müşteriler pis ayaklarıyla gel gelmesin diye halı. Zaten açmamışım. Oha beş bin gold, beş bin gold, beş bin gold, yüz elli gold. Boş ver. Bunları alırsak biz item satın alamayız. Tamam, bunları yaptık. Şimdilik gel gelelim siparişler kısmına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, on iki buraya, on iki buraya, yirmi dört, otuz altı, otuz altı tane health potion, otuz beş tane çıt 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 çıt, otuz beş tane. Bunun siparişini verelim. O gelsin.
Bir kılıç bir kalkan. Buraya ne gelirse artık. Ee, bir saniye, bir kılıç. Aa bir dakika, benim inventörümde şeyimde daha fazla e, itemler vardı. Bunları da alalım. Bunları da koyulabilecek yerlere koy. Tek yüzük. Frodo'nun tek yüzüğü. Bunlar dursun ya. Bunlar özel item galiba. Çeşit çeşit itemler geldi. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Onları ileride buluruz. Bunlar zaten satılacak şeyler. O yüzden bunları satarız. Şundan çıkalım. Şimdi bu donu buraya koyabiliyoruz. Gördüğünüz üzere koydum donu. Bu silahı buraya koyalım büyücüler için. Şurada gördüğünüz kemerimiz var. Şöyle kemerimizi koyduk. Yalnız bu ne kadara satılıyor? yüzde yirmi karlı, güzel. Burada kılıcımız var. Kılıcımızın bir tanesini buraya koyuyoruz. Şimdi bunları dizelim. Pat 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 diye dizeriz bunları sonra. Şuraya eldiven koyalım. Eldiven satın alsınlar. Kılıcımız var. Kılıcı normal satış yapacağız. Şimdi bunları alalım. Pat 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 dizelim. Bu arada ne lazım bize? bir, iki, üç. Neyse onlara bakarım. Bir tane kalkan lazım. dokuz tane de şey. Bir tane kalkan satın aldım. İki tane eldiven satın aldım. İki tane chest satın aldım. Üç tane ayakkabı. Daha sonra ne satın alabilirim? Ha, iki tane de şundan satın alayım. Bunlar gelsin. Biz de bunları dizelim bu arada. Çıt çıt. Kalan paranın hepsiyle de kılıç alacağım. Sokağa çıkıp elimde kılıç satacağım. Şunları dizelim. Yalnız bizim buraya bakmamız lazım. Bakıp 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 şey yapmamız lazım. Şunları diz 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 diz. Pıt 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 diye diziyordum eskiden ya. O neden dizilmiyor şimdi? Şunları diz diz. Diz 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 diz. Heh, dizdik. Hepsi dizili. Şimdi gelelim şuradan. Şunları alalım. Bir tane shield. Şuraya koydum. Eldivenler. Oğlum bak zıplama yok diyorsun ama ben düzen hastasıyım. Şuraya eldivenleri yerleştirmem gerek. Eldivenleri yerleştirdim. Hemen chestlerimizi koyalım şöyle şuraya. Ayakkabılarımız var. Ayakkabılarımızı koyduk. İki tane de değişik taşımız var. Onları da koyduk. Evet, dükkanımız açılmaya hazır. Ben buradan bir de kılıç sipariş edeyim. Bolca bolca ne kadar? bin beş yüz altmış bir bir tanesini satsak tamam.
Paramız kalmadı ama Christmas dükkanımızı açalım. Haydi bakalım bismillah. Haydi bismillah. altıncı günde dükkanı açıyoruz. Gel ablacım gel. Botun alası burada. Zırhın alası burada. Gel gel gel. Dükkanın güzelliğine bak ya. Vay yavrum benim. Gel ablacım, böyle dükkan bulamazsın. Arka odaya gelmiş siparişler. Ablacım gel. Gel. Kılıcın en bileylisi burada. Gel. Gel. Bizde şu çöp var mı? Yok. Buraya da et buldum. Et koydum. İnşallah satılır bir gün. Gel ablacım gel. Dükkana bakmadan geçme ablacım. Gel. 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 İhtiyacım yok deme. Gel ablacım gel. Gel buraya gel. Neler bulacaksın belli değil. Warrior'lı istiyormuş. Leather bot isteyen var. Leather botumuz üç tane var. Sıkıntımız yok. Gel ablacım, ilk müşterimiz. Oo, ilk müşteri gülen, giren de üç dolar alıyoruz. Oo, yirmi sekiz dolar, yirmi sekiz şey aldı. Aferin, aferin ablacım. Devam et. Gel ablacım gel. Dükkanıma gel. Çok güzel wizard şeylerimiz var. Wizard silahlarımız var. Oo, bu replika stone mudur nedir? Bayağı gidiyor galiba. Ben bundan alayım mı oldu ya? Neymiş o replika stone? Şundan bir alayım ya. yirmi tane, on tane alamıyorum da. Şu bıçakları satarım. Abicim sana satabiliyor muyum? Bak sadece onunla yetinme. Bir de kılıç al eline. Bak herkesin elinde kılıç var. Ben sattım arkadaşlar. <laughs> Abicim dükkandan önünden geçiyorsun ama kılıç almışsın. Ablacım bak çok ayıp oluyor. Gel. Ablacım gelmiyorsun. Bari kılıcımı al. Sana satmışım abicim. Gel abicim gel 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 gel. Bak burada nelerim var sana özel. Gel bak kılıç var. Kılıcım var abi. Çok güzel kılıç. Çok güzel. Bak abicim buradan. Hop kılıç. Kılıç al lan.
Maybe I shouldn't.
Bak health potion alıp kaçıyorsun. Abicim yapılır mı ya? Bu yapılır mı ya? Benim gibi adama. Hırkız. Bu kadar hırkız olunmaz ki ya. Dükkanın önünü süpüreyim. Dükkanın önü pislenmiş ya. Pis insanlar. Hırkız. Hırkız. İnsanların emeğini çalıyorsun. Gel abicim, gel ablacım. Gel, gel, gel. Sabah siftahımızı yaptık. Haydi bakalım. Ağlamayana meme yok. Haydi bakalım. Gel ablacım, gel abicim. Gel. Yok mu gelenler? Oo, ablam geliyor. Gel ablacım. Gel bak sana çok güzel health potion'um var. Ne bileyim taşım var, tüfeğim var. Ne istiyorsan var. Ben şu taştan alayım ya. on bir tane. Gel ablacım gel. Gel. Zırhın kralı burada. Sen de mi zırh istiyordun?
Gel abicim, ne istiyorsun? Oo süper. Chest aldı. Hemen üstüne giyiyor zaten. Ne yapacağız? Bir tane zırh sipariş edelim. Daha sonra iki tane de chest, hatta bir iki tane zırh sipariş edelim. Daha satın alan olur. Şunları da alalım. Gel ablacım gel. Bun, aa bunu ben fiyatını arttırmamışım. Aynı aldığım fiyattan sattım ya. Ben diyorum bu niye çok gidiyor? Bu yüzden çok gidiyor tabii ki de. Bunları koyduk. Gel ablacım gel. Gel abla, sana bir ben bir kılıç satayım madem gelmiyorsun. Al ablacım sana bir kılıç. Sen geliyor musun abla? Gel ablam gel. Gel ablam bak. Gel ablam gel. Hop warrior. Şöyle gel abicim. Sana warrior'sın. Kılıç lazım olur. Aha chest çıktı buradan. Tüh, keşke almayaydık. Bedava chest'imiz oldu. Gel ablacım. Oo, chest'ler bayağı güzel gidiyor. Zırhlar. Keşke on tane sipariş edeydim. Wooden shield koy hemen. Şunları da koyalım. Bunlar fazla gitmiyor. İleride fazla gider. Müşterilerimiz zenginleştikçe fazla gitmeye başlar. Gel abla, gel abicim, öğle yemeğine gitmeden benim dükkana uğrama. Şöyle çöpü karıştıralım. Bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkmadı. Çöpleri karıştırırım. Çöpleri karıştıracağız. Şöyle çöpleri karıştırdık. Hop. Dükkanı da böylelikle oluşturmuş olduk. Welcome to 4'ü bir yerde. Orta dünyada Erdal Bakkal. Gel abicim gel. Döner. <laughs> Yarım döner vereyim. <laughs> Ay, gel abim gel. Gel çalayım deme. Ağzını burnunu kırarım tam. Bir şey çalayım deme lan. Oo, leather aldı. Tamam. Geç abicim geç. Sen leather aldın da kılıçsız abi koşulur mu ya? Gözünü seveyim. Kılıç da al. Kılıç da al. Kılıç da. Sana o potion'dan mı lazım? Buluruz ablacığım. Şu an yok elimde ama ileride gelecek. Gel. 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 Bu şuradaki malların güzelliğine bak ablacığım. Gel. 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 Gelsene lan. Neyse gelmiyor. Gel abicim gel. Gel, gömleğin çok güzelmiş abicim. Gel sana bir zırh vereyim. Gömleğine zarar gelmesin. Gel abicim gel. Oo, health potion mu aldın? Buyur abicim. Eyvallah. Biz health potion sipariş edelim bir on tane de. Onlar da yedekte dursun. Gerektiği zaman koyarız. Gel ablacığım, senin kalkanın yok. Kalkana ihtiyacım var. Ne aldın sen? Eldiven mi aldın? Gel abicim gel gel gel. Eldiven, eldiven gidiyor. Eldiven gidiyor. Ya on tane de eldiven mi alsak? beş tane yeter ya. on tane fazla. Çıt çıt. Gel abicim gel. Dükkana gel. on tane health potion. Hemen şunları dizelim.
Yok mu gelen? Batan geminin malları bunlar. Son savaşçının ürünleri bunlar. Gel abicim gel. Oo, arka tarafa siparişler gelmiş. Siparişlerimiz hazır. Gel gel gel. Şunları koyalım şöyle. Başka neyimiz var? Ayakkabı. Ayakkabı sipariş etmemişim şimdilik. Eldivenle idare edelim bakalım. Evet. Güzel bir gün. Oh, tertemiz hava. Güneş ortada. Ah, tam başımızda. Akşam olmaya yakın. Gel abla gel. Gel ablacığım sana. Bak sonra sana kılıçla satacağım. Gel abla. Gel, ne istiyorsan gel. Gel ablacığım vereyim. Hop dört. dört altını da alırım girişte. Girişte para alıyormuşuz. Güzel oldu olay.
Mm, quite.
Gel. Ooo iki yüz ablacığım sen zenginsin galiba ya. Sen şunu da al ya. Vallahi zengin müşterilerimiz geliyor. Gel abi gel. Gel.
You seem like
Health potion alana kılıç bedava.
Oh, what a wonderful day.
Gel abicim sen taş aldın. Bir tane de kılıç ben kakalayayım. <laughs> Bakayım. Da taşımız eksilmesin. Koyalım. Oh vallahi mis. Bin altınımız oldu şimdiden. Ah. Gelsin paracıklar, gelsin müşteriler. Var mı gelen? Gel abicim. Gördüm seni oradan camın kenarından. Gel abicim. Gel böyle. Gel bak içeride beğen, beğensen de beğenmesen de istediğin şeyler var. Gel. Ya abicim bir baksan neler bulacağım. Bir milyoncu gibiyim yemin ediyorum. Gel. Gel abicim senin önüne kılıç vermişiz. Sana başka bir şey satacağım ama. Sana illa ben bir şey e, satacağım. Kakaklayacağım. Gel abicim ne istiyorsun? Chest mi istiyorsun?
You seem like a good person.
Oo chest'in oldu. Abicim chest oldu da eldivensiz gezilmez ki ya. Sen de şey de yok ya. Shield de yok. Tam donanımlı ol abi ya. Lütfen. Bu arada hepsi yüzde yirmi farklı satılıyor değil mi? Gel abicim gel. Ne istiyorsun?
Shopping, shopping, oh,
Abicim stone istiyorsun. Hemen stone'umuzu yerine koyalım, yenileyelim. Yalnız abi pislettin dükkanı ya. Ya bir nerede geziyoruz arkadaş, bir anlamadım ki ya. Şimdi chest alalım. Bol miktarda chest gidiyor. Ee, ayakkabı alalım birkaç tane. Birkaç tane şundan alalım. Ve orderlarımızı yapalım. Gel abicim gel. Mallar burada. Gel abla. Ablam gel, sana göre şeylerimiz var. Şimdi fazla da uzaklaşamıyorum. Çalacaklar malacaklar malları. Kalacağız dımdızlak.
Eldiven var, kılıç var. Eldiven var, kılıç var. Ablacığım gel sana kılıç satayım ya, gel. Sen dükkana girmeyeceğim belli o. Al kılıcı git. Al kılıcı git. En yüksek fiyatı şu anda kılıç satıldığı için elimde kılıç var. Kılıçları satıyorum. Şunları dizelim. Gel ablacığım gel. Gel. Tam sana uygun kılıcım var. Al oradan, almadım. Ne aldım? Ayakkabı aldım. Kadınların işte merakı, ayakkabı, bot bilmem ne. Ablacığım sana ben bir de gitmeden hemen bir kılıcını vereyim. Kocan mocan karşına çıkar. Kesersin kocanı. Abicim sen nereye gidiyorsun ya? Dükkanın önünden geçmek yok kılıç almadan. Yürü bakalım. Kılıçsız kimseyi bırakmıyoruz. Gel abicim gel. Bu krallıkta kılıç. Ablacım gel sen de. Ne istiyorsun ablacım? Ne istiyorsun?
Thank you.
Vallahi tam güzel eldiven aldın ablacığım da elinde kılıç olmayınca o eldiven hiç güzel gözükmez. Bak bakalım. Oh mis gibi. Şimdi daha güzel gözüküyorsun. Gel abicim gel ablacığım. Gece oldu. Gel abicim gel ablacığım. Akşam oluyor. Akşam pazarı bunlar. Akşam pazarı biraz daha yükseltelim fiyatları. Haydi bakalım. Gel abicim gel. Dükkanı kapatıyoruz. Ne istiyorsanız burada. Evimiz şurada. Şurada. Ya şunu yapmazsam içimde kalacak. Orada oturanlar vardır kesin. Hop. Ablacığım böyle boş boş oturuyorsun, bira içiyorsun bilmem ne. Şunları da yuvarlayıverin bakalım. Ulan sende kılıç varmış. Boş başka bir şey satarız. Başka bir şey satarız sana. Gel abicim, kalkanın yok. Şunlar çok güzel gidiyor. <laughs> Oturarak hareket ederler. <laughs> Tren yaptım bunlardan. <laughs> Ay. Bakayım gelen giden var mı? Dükkana gelen giden var mı? Gel abicim. Gel ablacığım. Ablacığım. Abi dedim, özür dilerim. Gel ablacığım. Gel ablacığım.
Mm.
Gel ablacığım. Stone aldın. Eyvallah. Ben sana bir de kıl- kılıç vereyim abla. Çok güzel. O stone'la beraber iyi kombinlersin onu. Kombinleyip kombinleyip durursunuz. Şimdi başka şurada hemen eldivenimizi de koyduk. Gel abicim, gel ablacığım. Gel abicim. Başka yerde bulamazsınız bunları. Gel. Gel abi, başka bir yerde başka dükkan var mı arkadaş? Aslında bu oyuna yeni gelen güncellemelerle hani başka dükkanlar getirilse, re- rekabet olsa falan güzel olur. Umarım yaparlar. Sonuçta erken erişim oyunu. Gel abicim gel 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 gel. Gel benim warrior abicim, sana neler lazımdır neler. Abicim kılıç kılıç aldın da kalkansız olmaz be abim. Kalkan da al. Kalkansız olmaz. Şuraya kılıç koyalım hemen. Eksik yediklerimizi. Kılıçlarımız bitmiş. Hop, on tane kılıç sipariş et. on tane kılıcımız olsun. Kılıç bitmesin. Kılıcı devamlı satarız. Elden bile satarız. Sıkıntımız yok yani.
Gel abicim, gel ablacığım. Dükkanı kapatıyoruz. Ablacığım gel. Gel sana taşa, taş vereyim. Taş önemli. Ablacığım gel. Arka odaya gelmiş. Gel ablacığım. Neyse gelmiyor musun? Al sana taş vereyim. yirmi beş altın, yirmi beş altındır. Gel abicim, gel ablacığım. Senin kılıcın var abla da. Hiç senin zırhla ilgili bir şeyin yok. Al şunu. Hiç değilse kendini korursun. Gel Warrior abim gel. Sana göre chestlerim var. Gel burada zırhlarım var bir dünya. Gel abicim gel. Tamam damage atıyorsun ama. Damage yersin abim. Gel abim gel. Oh vallahi paralar geliyor. Daha girişte geliyor. Gel abim. Oh aferin.
Wonderful day.
Aferin bak ben söylemeden aldı. Ben söylemeden al-, aldı. Helal olsun. Helal olsun. Şu ısıtıcıyı kapatalım ya. Oh bildiğiniz üzere kar yağıyor. Karlar düşer. Düşer düşer ağlarız. Gel abicim gel ablacım gel kapatıyoruz. Gel gel gel. Hop. Lisa Warrior. Gel ablacım. Gel abla, Lisa ablacım gel. Gel ablacım. Gel ablacım. Oh vallahi akıyor müşteri bu akşam. Allah dükkanı kapatamayacağız. Eve geç gideceğiz. Çocuklar bizi be- bekler abla.
You're the best.
Vallahi iyi oldu. Siz yalnız öyle boş gitmeyin sadece. Kendinizi korumak için şey yapmayın. Kılıçlarım nerede benim? Lan bu da iki saat gitmiyormuş. Kılıç. Ablacım gel sen de. Gel sen de kılıç. Ne olur ne olmaz karşına bir zombi çıkar, ayı çıkar, bir şey çıkar. Lütfen. Şu orta çağdayız, orta dünyadayız ya.
Wait.
Hop şuraları dolduralım.
You're the best.
Vallahi dolduralım. Buralar. Buralar gidiyor. Şöyle dükkanımızda şöyle. Kasanın arkasına da geçelim. Gel abim gel. Ne istiyorsun? Gel abicim.
I've got something.
Hop. Aldı güzel. Taşımızı koyalım. Taş lazım oluyor demek ki. Health potion'lar duruyor ya. Health potion alın biraz da. En ucuz şey. Gördüğünüz gibi itemimiz artık kırılmaya başlamış. Onu gece olunca tamir ederiz. Onları da gösteririm. Gel abicim. Warrior abicim. Warrior abicim. Kılıçsız warrior olur mu Allah aşkına ya. Kılıç al. Kılıç git. Sen ne istiyorsun? Abi o kılıç bir işe yaramaz ya. Ablacım o kılıç bir işe yaramaz. Kusura bakma abi dedim ama ablacım sen bunu al ya. Vallahi şimdi artık e, akşam vakti akşam pazarı bu kılıçları okutalım. Para kazanalım. Akşam vakti kılıçları okutacağız. Var mı başka? on saniye kaldı. Vallahi sat abicim, el-, elden çıkartmaya bakıyorum bunları. Elden çıkartmaya bakıyorum. Abicim al. Koşturmadan önce bekleyin la beni. Hop koşmaya başladı ablacım. Al şunu. Abicim dur. Ablacım dur. Ben öbürünü yakalarım. Ben öbürünü yakalarım. Ablacım dur sen de. Elin boş gitmesin. Vallahi <laughs> yakaladık.
Hadi bakalım. Akşam oldu artık. Ee, satış yapmamız zor. Dükkanımızın içine girelim. Dükkanımızda tamir edilmesi gereken yerleri tamir edelim. Şimdi nasıl tamir edeceğiz? Elimize süpürgeyi alıyoruz. Q'ya bastığımız zaman süpürge, E'ye bastığımız zaman çekiç. Gördüğünüz gibi yüzde altmışı kalmış. Böyle tamir ediyoruz. Sol tıkla tamir ediyoruz. Bunun yüzde doksan dokuz, yüzde seksen altı, bunun yüzde seksen dokuz, seksen dokuz, doksan dokuz, yüz. Şimdi bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha devamı gelecek. Yeni itemler açacağız. Yeni şeyler yapacağız. Daha burada bitmeyecek. Başlangıç için güzel bir başlangıç yaptık. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kimseyi üzmeyin.